Şimdi buradan böyle geldiğin zaman oyna diyeceksin. Bir oyun bul. Bu şekilde ölüm maçı TDM oluyor. Silah yarışı, bunu geç, yıkımı da geç. Basit eğlencede bizim Davtan gibi oluyor. Tıklayalım. Ölüm maçı yapayım ben direkt. Şuna tıkla, Dust 2 var. Bak tanıdık şeyler olunca hesaplar onu buluyorsun.
Arka kedinin parlak su yok mu lan?
Yok kanka, o her zaman olmuyor. Şimdi giriyorum buradan. Sana anlatıyorum oyunu bu arada.
He.
Girdiğin zaman buradan bir oyun açacak. Açsın bir oyun. Şimdi buldu oyunu. YouTube'a yüklerim kanka bu videoyu. Sen de izlersin, nasıl açacağını öğrenirsin oyunu. Acaba Dust 2 açıldı, şansa bak. Ben Dust 2'yi çok seviyorum ya.
Uğurcan şimdi bendeki silah ben alıyorum ya mesela diyelim parlak su. Onu yere at.
Aha. Geçen 8 canla 5 kişi vurdum kanka, TD'lere zarar. Attım fotoğrafını, görmüştürsün belki.
Gördüm gördüm. Beğendim at. B'de. A'da şeyde.
Hı hı.
Dust 2.
Aynen. Aynen. Dust 2 ya benim klasik bölümüm bu.
Ben şey oynarım. Nuke, Muke, Train, şey, Milita. Ben ne var ne yok.
Ne aynen. Aynen.
Bir şeyler grafikler de mesela şey gibi.
Direkt böyle devam diyorsun.
Yok A şeyin oraya yeni bir tane kutu koyulmuş.
Gidiyorum.
Dust 2 A'nın oraya.
Kırmızı ya da mavi olacak.
Bu bone filan ne lan?
Evet.
Olağanüstü Berlin kova kaskı. Kova kaskı ne? Uğurcan.
Acayip kasıyor kanka. Heh.
Bu kova kaskı filan ne?
Bilmiyorum ki.
Oğlum kask filan adamlarda para öyle şey var mı? Çelik yelek filan.
Çelik yelek var da kask yok. Böyle kanka.
Garip prens caydırıcı. Bu ne lan?
Şöyle bir silahım var. Şöyle bir
Bıçağa bak, bıçak bıçak değil ama.
vurdukların alt tarafta yazacak. Burada böyle yanda çıkan silahları alabiliyorsun G'ye basıp şu şekilde. Biraz daha şarjör doldurayım. Bu şekilde kanka. Sonra da çıkmak istediğin zaman ESC'ye basıp ana menüye dön diyorsun. Devam diyorsun. Bu oyunlar.